Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün pazar, bir yazarı, bir edebiyatçı konuk edeceğiz. Meral Şimşek bizimle birlikte geride bıraktığımız günlerde Arzela adını taşıyan öykü kitabı yayınlandı. Daha önce de pek çok kitabı yayınlanan bir yazardan, bir edebiyatçıdan söz ediyoruz. Şimdi buradan yola çıkarak tabii ki Kürdistan coğrafyasında yazar olmanın zorlukları nelerdir? Yazar olmanın zorlukları baş başına varken kadın yazar olmanın zorlukları neler? Aynı şekilde Türkiye'de özellikle Kürt sanatçılar, Kürt gazeteciler, Kürt yazarlar ya da Kürtler adına bir takım aktivitelerde bulunan kişiler neler yaşıyorlar? Bunu bu akşam ağırlıklı olarak konuşacağız. Aynı şekilde Arzela öyküsü başta olmak üzere Meral Şimşek uluslararası alanda da pek çok ödül aldı. Hem Türkiye'de hem Kürdistan'da hem de dünyada. Bunları da tabii konuşacağız. Yani Kürt edebiyatçılar artık dünyaya birçok engeli, zorluğu aşarak açılıyorlar. Bununla ilgili de yapılması gereken ya da alınması gereken tabii ki çok yol var ama en azından deneyimlerden yola çıkarak, yani Meral Şimşek'in de deneyimlerinden de yola çıkarak okuyucu burada ne gibi bir sorumluluk üstlenebilir? Yayın evleri, sivil toplum örgütleri, aynı şekilde yazarlar, bütün bunları bu akşam zamanımız el verdiği ölçüde konuşacağız. Meral merhaba, hoş geldin.
Merhaba Erdal Hocam, hoş buldum.
Öncelikle tebrik ediyorum kitap için.
Çok teşekkür ederim.
Kaç gün oldu? Yeni değil mi? Daha raflarda?
Aslında şöyle, ön siparişe girdi bugün. Çarşamba günü okurun elinde olmaya başlayacak.
Yani halen raflarda yerini tam olarak almadı.
Ne yazık ki Türkiye'nin bulunduğu ekonomik koşullar nedeniyle kağıt stokları tükenmişti ve matbaalar kağıt sıkıntısı yaşıyorlar. Maalesef ben değil, birçok yazar arkadaşımız bunu yaşıyor. Çarşamba günü okurun elinde olacak.
Yani bu galiba Ukrayna Savaşı'ndan kaynaklı değil mi? Yani Rusya-Ukrayna Savaşı bu sektörü de mi etkiledi?
Tabii etkiledi ama Türkiye'nin mevcut yönetim sistemi çok daha etkiliyor diyebiliriz.
Peki, tamam. Peki biraz kitaptan söz edelim. İzninle biraz geriye dönüp tabii diğer çalışmalarına da ara ara konuşuruz. Arzela adını alan öykü kitabın kaç öyküden oluşuyor? Nereden çıktı? Okuyucu bu kitaba nasıl ulaşabilir?
Arzela 7 kadın öyküsünden oluşuyor. Zaten ben Arzela bir kadın kitabı diyorum.
Hı.
Sancı Yayınları'nda basıldı. Şöyle söyleyeyim, biraz aslında nerede olurlar.
Hatta izninle Özgür Politika 7 öykü, 7 kıta, 7 kadın başlığı kullanmış.
Evet, 7 öykü, 7 kıta, <laughs> 7 kadındı.
Evet.
Çünkü ben öyle tanımlıyorum.
Evet.
Şöyle, evet, <laughs> benim sözüm, Ne yazık ki o süreçten bu sürece biraz beklemek <laughs> zorunda kaldık kitabı basmak için.
Sizin sözünüz zaten Yeni Özgür Politika Gazetesi'nde çıkan röportajınızda bu var.
2 ay önce haber olmuştu zaten. Arzela benim için çok önemli. Çünkü Arzela daha basılmadan Arzela öyküsü benim yargı sebeplerinden biri oldu. <laughs> O yüzden çok özeldi çünkü bir zafer kazandım diye düşünüyorum onunla. Bütün dünya kamuoyunda ses getirdi ve çok ciddi bir dayanışma grubu oluşmasına da sebep oldu aynı zamanda.
Peki biraz kitabın, yani okuyucu nasıl ulaşabilir, hangi yayın evinden çıktı, bu detayları da paylaştıktan sonra esas meseleye geçelim.
Sancı Yayınları'ndan çıkıyor. Bütün kitapçılarda ve internet sitelerinde yerini alacak, yurt dışı satışları da dahil olmak üzere.
Genelde yani son çıkarttığım kitap, daha önceki çalışmalarını da işin içine kattığımızda yorumlara baktım. Seninle yapılan çok sayıda röportaj var. Yani Kürt medyası özellikle. ANF'den Yeni Özgür Politika Gazetesi'ne, Jin TV'ye kadar pek çok yerde aslında aynı şeyi söylüyorsun. Az önce de ifade ettiğin gibi bu bir kadın çalışması aslında. Sadece kadın çalışması değil, Kürdistan'da özellikle kadın mücadelesini, kadın özgürlük mücadelesine odaklanmış bir yazarsın. Biraz bundan söz edebilir misin?
Tabii ki bir Kürt olarak Kürt'ün acısına da, umuduna da, direncine de değinmeden geçemem. Sanatçı olmak istiyorsak zaten bunu başarmalıyız. Yani sanatçı olmak dediğimiz o olgu sadece bir kelimeden ibaret değil. İçini doldurmak gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum. Halktan kopuk bir sanat düşünemiyorum işin açıkçası. Hal böyle de olunca ben hem Kürtlüğüme değiniyorum hem de kadınlığıma değiniyorum gerçekçi olarak.
Çünkü ikisinde sorunlu alanlar ve baskı altında. Şimdi Kürdistan'da Kürt olmaktan kaynaklı pek çok sorun olmakla birlikte ama bir de kadın olmak, kadın olmaktan kaynaklı eğer sorun birse kadın olunca bu daha fazla oluyor. Daha çok böyle kadın teması ön plana çıkarttığın için buradan devam etmek istiyorum. Şimdi gerçekten Kürdistan'da yazar olmak ne gibi zorluklar var Kürdistan'da yazar olmanın? Yani kolay olmuyor. Tamam, oturup evinizde bilgisayarda bir şeyler yazdınız ya da elle yazdınız, öykü topladınız, dosyayı oluşturdunuz, bitti, yayın evine gitti ve sonra matbaada basıldı, okuyucuyla buluştu. Bu kadar, yani söylemesi kolay ama bütün bu süreçler yazarken de, toplarken de, kurgularken de, matbaaya giden sürece kadar ya da raflara giden sürece kadar inanıyorum ki çok kolay da olmuyor sizin için ya da sizin gibi yazarlar için. Biraz bundan söz etmenizi istiyorum.
Aslında sadece bu saydığınız süreçler değil, kadınlar bir kere önce sadece Kürtlerde ve Kürdistan'da değil, Orta Doğu'nun genelinde bir aile zırhını yıkmaları gerekiyor. Ben bu anlamda avantajlıydım. Ailemin zırhını yıkmam gerekmedi. Ailem bu anlamda hep destek oldu. Çünkü politik bir aileden geliyorum zaten. Kendi üzerimden hareketle bunu da belirtmiş olarak ilerlemek istiyorum. Evet, sadece yazıp işte bir matbaaya, bir yayın evine gidip o şekilde devam etmiyoruz aslında. Bu korkunç bir direniş süreci. Çünkü yeryüzünün her yerinde olduğu gibi de bizim coğrafyamızda bir tık daha fazla erkek egemen sistem sanat dünyasında da çok fazla ne yazık ki. Önce o erkek egemen sistemle savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Daha sonra karşınıza bir devlet sistemi çıkıyor. Çünkü sanat sansürsüz olmak zorunda ve siz yaşadığınız topraklar, yaşadığınız ülke itibariyle sansürlemekle karşı karşıya kalıyorsunuz ve eğer zaten sansürlenmeyi kabul etmiyorsanız 1-0 yenik başlamışsınız demektir. Her şeyi bir kenara bırakırsak bile. Bu bağlamda ben çok ciddi sıkıntılar çektim. Çünkü ben hiç kendimi sansürletmeyi kabul etmedim. Bu sadece devlet baskısıyla değil, aslında yaşadığımız coğrafyada yaşananlar kaynaklı ben yayıncılar tarafından da aslında sansürle karşı karşıya kaldım. Çünkü bana sürekli şu bölümü çıkarmalısın, şu kitlenin tepkisini çekersin, şu bölümü çıkarmalısın, bu kitlenin tepkisini çekersin gibi ne yazık ki engellerle de karşılaştığım zamanlar oldu ama direnmenin zaferle sonuçlanacağını ben kendimde gördüm. Çünkü pes etmedim. Bir dönem yayın evsiz devam ettim mesela ben. Bir dönem hiçbir yayın eviyle çalışmadım. Çünkü sansürlenmeyi kabul etmedim. Onu aştım ama bu sefer devlet zırhıyla karşı karşıya kaldım. Çünkü hakikati yazıyoruz ve Kürdün hakikatini yazıyoruz. Bir de kadınların susturulması ciddi anlamda sistematik bir kıyıma dönüştü. Çünkü eril sistemler kadının sesinden korkuyorlar. Çünkü kadın sesi yükseldiği zaman bence, kendim öyle düşünüyorum ve çoğunluğun da böyle düşüneceği, geleceği günleri umudunu taşıyorum. Kadın sesi biraz daha çok zafere yakın diye düşünüyorum. Çünkü kadınlar direnç gösterdikleri zaman, özür dileyerek söylüyorum bunu ama erkeklere nazaran çok daha fazla süre ve direnebiliyor ve daha fazla güç sarf edebiliyorlar. Bu bağlamda da çok ciddi baskılarla karşılaşıyoruz. Ben kendim de bununla karşılaştım. Çünkü ilk 4 kitabım ve yayınlanmamış birçok yazım yargılandı ve ceza aldı ne yazık ki. Öte yandan da bir eril dünyayla karşı karşıyayız. Biraz önce söylediğim gibi, çünkü edebiyatta, özellikle Kürt edebiyatında ben Türkçe yazıyor olsam bile aslında bir takım kesimler buna karşı koysa da ben kendimi Kürt edebiyatına hizmet ediyor olarak görüyorum. Çünkü en azından Kürt'e hizmet etmiş bir edebiyat sergilediğimi düşünüyorum. Bu eleştirileri kesmek adına söylüyorum. Kürt edebiyatında da her alanda olduğu gibi, bütün edebiyat alanları, dünyanın her yerinde alanlarda olduğu gibi Kürt edebiyatında bir erkek çoğunluğu var. Çünkü dedik ya, aile baskısı var, kadın kendini var edemiyor, devlet baskısı var, eril bir baskı var. Kadının yüklendiği misyon ve sorumluluk çok fazla. Bu yüzden aslında bunun mücadelesini de çokça veriyoruz. Belki ben Kürt edebiyat dünyasında Türkçe yazan biri olarak bu sorunla çok karşılaşmadım ama Kürtçe yazan kadınların bununla çok daha fazla karşılaştığını düşünüyorum. Çünkü bunu erkek yazar arkadaşlar da yaratıyor demiyorum. Bir başına onlar sorumludur demiyorum. Çünkü taban, okuyucu tabanı erkek kalemine alışmış ve kadın kalemini de biraz yadırgıyor gibime geliyor. Hal böyle olunca da kadının savaşı büyüyor aslında.
Şöyle de oluyor mu? Yani bütün bu zorluklar gerek aile, toplum, devlet baskısından kaynaklı olarak kadın yazarlar ya da kadın arkadaşların yazar olma hevesini, isteğini kırıyor mu?
Aslında gerçekten istiyorsanız kırılmıyor. Çok daha güçleniyorsunuz. Kadınlar dedim ya biraz önce çok güçlü olabiliyorlar. Evet, kırılganlıklar, küslükler yarattığı insanlar muhakkak oldu, olmaya da devam ediyor. Ama bu sebeplerden dolayı yazıyı bırakmış çok az insan vardır, çok az kadın vardır diye düşünüyorum. Tabii ki pes ettikleri, direnmekte zorlandıkları dönemler elbette ki oluyordur ama yazmaya, sanata, sanatın hangi dalı olursa olsun gönül vermiş birinin asla pes edeceğini düşünmüyorum ben.
Kaç kitap oldu bugüne kadar?
5.
5. oldu değil mi? Şimdi pek çok uluslararası ödül aldın. Türkiye'de, Kürdistan'da ödüller aldın. Bununla ilgili hatırlayabiliyor musun ne kadar ödül sahibi oldun?
Sanırım o. <chuckles> Galiba.
10 civarında değil mi? Ben de öyle okudum. Ben de öyle okumuştum ama tabii ki teyit ettirmek istedim sizden.
<chuckles>
Şimdi devlet baskısını biraz konuşmak istiyorum. Çünkü siz sık sık soruşturmalarla, sizin hakkınızda açılan davalar, dolayısıyla bu tür baskılarla da gündeme gelen bir yazarsınız. Pek çok meslektaşınız gibi. Yani Kürdistan'da olmak tabii Amed'de olmak çok daha böyle bu tür baskılara açık hale geliyor. Bu bir hak olduğu için söylemiyorum. Yani realiteye dikkat çekmek için söylüyorum bunu. Biraz sizden doğrudan duymak istiyoruz. Bir yazar olarak yani yazdığınız için pek çok soruşturmayla da karşı karşıya kaldınız. Bir hapis cezası var galiba. Ne oldu? Aynı şekilde Yunanistan'a çıktınız. Orada da başka bir trajedi tabii ki yaşandı ama yazmanın da ağır bir bedeli var yazar için. Özellikle Kürt yazar için. Ne yaşıyorsunuz gerçekten?
Ya yazmanın elbette ki her koşulda bedeli var ama ben çıplak yazmayı seviyorum. Yani ben bu devletin tecavüzünden tutun işkencesine kadar, faili meçhullerine kadar coğrafyanın hakikatini yazdım ve bunu yazmaktan vazgeçmeyeceğim. Bu bağlamda da aslında tehdit de edildim. Kaçırıldım, tehdit edildim. Ama pes etmedim tabii ki. Karşı dava açtım ve aslında bugün ceza aldığım, yargılanmaya devam ettiğim bütün dosyaların bir intikam operasyonu olduğunu ısrarla söylüyorum. Çünkü bana bir intikam operasyonu düzenlendi. Çünkü devlet kendi yaptıklarının özellikle edebi bir şekilde anlatılmasından rahatsız oluyor. Çünkü biz edebi bir şekilde yaşadıklarımızı slogan atmadan anlattığımızda ve gerçeği estetize edip anlattığımız zaman dünya gündeminde bu bir geçerlilik kazanıyor ve bu şekilde ben sesini duyuranlardan biri oldum. Bundan rahatsız oldular ve beni susturmaya çalıştılar. Ben susturulmayınca da, ben susmayınca da görünen köy kılavuz istemedi. Başıma bunların gelebileceğini tahmin etmiştim aslında. Ne yazık ki aslında bu Türkiye'de sadece yaşamadım. Ben Türkiye'de birçok işkenceyle karşı karşıya kaldım. İlk işkencemi 13 yaşında gördüm. Bu devletin tecavüzünden elektriğine kadar her şeyini yaşadım. İki kardeşimi kaybettim. Ailece çok şey kaybettik. Bunları yanlış anlaşılmasın, hani öne atmak açısından söylemiyorum ama bu Kürdistan hakikatini söylüyorum aslında. Ben kendi hikayem üzerinden Kürdistan hakikatini aktardım ve ben bu yaşanmışlıkları, acıyı anlatırken daha duygumu yükleyebilme avantajını yaşadım. Sadece bu. Kendi ailem olmaktan çıktı yazdıklarım, kendim olmaktan çıktı yazdıklarım. Çünkü milyonların sesi, binlerin sesi olabiliyoruz yazınca. Hal böyle olunca da birileri susmayacağımı anlayınca beni bu şekilde susturmaya çalıştı. Ama ben bu süreçte şunu da anladım. Çünkü benim bir Yunanistan deneyimim de oldu. Yani aslında birçok devletin barbarlaşabileceğine de tanıklık ettim. Ben çünkü burada yaşadığım vahşeti sonlandırmak için Yunanistan'a geçtim. Orada yine Yunan polisinin işkencesine uğradım. Yaralı bir şekilde suya atıldım. Yüzerek kurtuldum ve ben şöyle diyorum aslında çok iyi yüzmeyi bilen biri değilim ama şöyle bir trajedi yaşadım aslında. Ben cesedimi kıyıya taşıdım. Bu da devletlerin ne kadar bizim üzerimizde, biz Kürtlerin üzerinde barbarlaşabileceğinin aslında somut olarak yaşamış olduğumu gösteriyor. Faşizm her yerde, faşizmi de benim üzerimde kanıtlamış oldular bir kez daha.
Kaç dava var şimdi? Nedir soruşturmalarla ilgili? Bunlar devam ediyor mu?
Evet, devam ediyor soruşturmalarım. Birinden 1 yıl 3 ay aldım propaganda yapmaktan ama bunlara sadece işte Nar Lekesi romanımın otobiyografik bir çalışmaydı. İncir Karası'ndaki şiirlerim ve Arzela öykümde kurduğum Hayali Kürdistan yargılandı ve ceza aldı.
Yargılandığım örgüt üyeliğinden somut delil bulamadıkları için, çünkü silahlı örgüt üyeliğinden yargılandım ben. Somut delil olmadığı için beraat vermek zorunda kaldılar ama şu an istinafta ne olacağım hiç belli değil aslında. Bozulabilir.
Yani her an hapse girme tehdidi de var.
Evet. Çünkü şöyle Yargıtay yolunu kapattılar. Yargıtay yolunu kapattılar ve erteleme vermediler cezamda. Onaylandığı zaman içeri girebilirim. Bir de aynı zamanda Yunanistan girişimim yüksek güvenlikli askeri bölgeyi ihlal etmekten 5 yılla yargılanıyorum şu an. Ne olacağım belli değil. Her an içeri girebilirim. Tutsak yazarlardan birine dönüşebilirim ne yazık ki.
Günlük hayatınızda şimdi bütün bu soruşturmalara maruz kalan, tehditlere maruz kalan insanlar aynı zamanda günlük hayatlarında da pek çok baskıyla karşılaşıyorlar. Takip edilmek gibi, rahatsız edilmek gibi. Sadece siz değil, aileniz. Siz yaşıyor musunuz?
Evet, çokça yaşadım ve yaşamaya devam ediyorum aslında. Çünkü geçen yıl ben evimdeki baskında alındıktan sonra mesela Malatya Tem Şube'ye götürüldüğümde benim önüme bir dosya serdiler. O kadar çok fotoğraf vardı ki anlatamam. Bütün evimin balkonundan bile fotoğraflarım çekilmiş ve benim çocuklarımın fotoğrafı, 18 yaş altındaki çocukların özel hayatı ihlal edilmiş. Yani aslında bu çok ciddi bir hak ihlalidir. Çünkü benim çocuklarım 18 yaşına girmeden devlet tutanaklarına geçmiş oldu. Hem de fotoğraflarıyla. Resmi olarak, yani savcılık izniyle 17 ay teknik ve fiziki takibe uğramışım. Gayri resmisini düşünün ne kadar uğruyorum. Yollarda, sokaklarda sürekli takip edildiğimi hissediyorum zaten ve çok aslında nefes gibi yakınlar size. Çünkü çocukluğumdan bu yana deneyimli olduğum için aslında bunu hissediyorum maalesef. Bunu sadece ben yaşamıyorum. Çünkü ben mesela istihbarat tarafından kaçırıldığımda o dönem aslında birçok sanatçı ve yazar bu hatta işte gençlik çalışanları, diğer grup çalışanları, legal çalışma gruplarından birçok insan kaçırılıp ajanlık dayatmasıyla ölüm tehditleri aldı ve hayatlarının yok edilmesi tehlikesiyle karşı karşıya kaldılar. Ben sadece bunları basın önünde anlatabilme avantajına sahip olduğum için söylüyorum ve onların da dili oluyorum aslında.
Peki şimdi Arzela'ya geri dönelim. Öyle kapatalım yayını. Öykü nereden çıktı Arzela? Çünkü çok tartışıldı, konuşuldu. Bir de tabii ki Arzela nedir?
Arzela bir karagül çeşidi ve yeryüzünde doğal olarak sadece Halfeti'de yetişiyor.
Öyle mi?
Evet.
Neden peki Arzela'yı seçtin?
Neden Arzela seçtim? O bir subliminal mesaj. <laughs> <laughs>
Peki.
Aslında <laughs> Arzela İngiltere'de bir projeye dahil oldu. Bir Kürdistan Artı 100 seçkisine girmeye hak kazandı. Ama ben bu öyküyü konsept doğrultusunda yazdım. Benim yazdığım ilk öyküdür. Ve o antolojiye girmeye hak kazandı. 12 ya da 13 yazar olmalıyız. Çıktı. Kürdistan Artı 100 Temmuz ayında İngiltere'de İngilizce olarak çıkacak. Bir de daha önceki haberlerde bir yanlışlık yapıldı. Benim PEN ödülü aldığım söylendi. Hayır, ben PEN ödülü almadım. Kürdistan Artı 100, yani Arzela'nın yer aldığı kitap İngiliz PEN çeviri ödülü aldı ve bu aslında hem kitabın editörlerinin ve biz Kürt yazarlarının başarısı olarak da görülebilir. Çünkü aynı zamanda Amerika'da da bir anlaşma yapıldı, orada çıkacak. Arzela böyle çıktı. Şöyle Mahabad Kürdistan'ın 100. yılını 2046'yı yazmamızı istediler. Ben de gelecekteki Kürdistan hayalimi yazdım. Bir dağın karnından insanlar doğurdum ve onlar Kürdistan'ı kurdular Mahabad'ın 100. yılında. Bu da tabii bir yerlere dokundu ve başıma birçok şey <laughs> açtı ne yazık ki. Arzela'daki diğer öykülere gelirsek ben Süryani katliamına da değindim, Dersim'in kayıp kızlarına da değindim. İşkence tecavüzlerine de değindim. Ensest tecavüze uğramış bir kadının trajedisine de dokundum. Kürdistan'a gelmiş bir Türk öğretmenin hikayesini de ele aldım. Hep kadın hikayeleri ve kadınların yeryüzünü nasıl var edebileceğini aslında bir kez daha göstermek istiyorum. Evet, ben trajedileri ve acıyı yazdım ama ben umudu göstermek istiyorum. Kadınlar yeryüzünü ve kendi coğrafyalarını yeniden yaratabilirler. Kürtçe'de jin hayat demek, hayattan geliyor. Biz kadınlar hayatın ta kendisiyiz. Bunu göstermek istiyorum aslında. Ben de gösterenlerin ardından.
Şimdi pek çok tabii ki ödüle layık görüldü. Belli ki bundan sonra kitap çıktıktan sonra bunlar devam edecek. Ses de getirdi, tartışma da yarattı. Zorluklar var ama sonuç itibariyle yani mücadele eden bir isimsiniz. Önemli deneyimler var. Önemli bedeller ödediniz. Kürdistan'da insanlar çok bedel ödedi ve ödemeye de devam ediyor. İşte Cizre, Sur örneğinde olduğu gibi en son. Buradan özellikle şu soruyla kapatmak istiyorum. Genç meslektaşlarınıza ya da yazmak isteyen insanlara, özellikle Kürdistan o kadar hak ediyor ki yani bütün bu yaşadıklarımızı, yaşananları yazmayı, belgeselin çekilmesini, filminin yapılmasını, şiirinin yazılmasını, şarkısının yazılmasını, adının söylenmesini. Ne önerirsiniz? Özellikle kadın Yazmak isteyen kadınlara ya da erkeklere.
Benim öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer yapabiliyorlarsa ana dilimizde başlasınlar, Kürtçe'de başlasınlar. Ben şu an Kürtçe çalışıyorum. Önümüzdeki aylarda Kürtçe bir novela çalışmam var ve kendi Kürt edebiyatıma hizmet edecek bir çalışma bırakmak istiyorum. İlk söylemek istediğim, eğer yazabiliyorlarsa Kürtçe, işte Dimili, lehçeleri neyse önce onda yazmaya çalışsınlar. İlk belirtmek istediğim bu. Sonrasında şunu söylemek istiyorum. Yazmak, evet doğuştan gelen bir yetenek olduğunu düşünüyorum ama üzerine çok eklenmesi gereken zahmetli bir yol. Çünkü yazmak serüveni yaşam deneyimiyle bütünleşmeli. Sadece okumakla da yetmiyor. Yaşamı çok iyi gözlemlemek gerekiyor. Pozitif bilimleri çok iyi bilmek gerekiyor. Yoksa dünyaya açılamıyoruz aslında. Çünkü benim birçok ülkede çevirilerim yapıldı ve bu da kullandığım dil sayesinde oldu. Eğer biz Kürtleri dünya gündemine oturtmak istiyorsak çok öğrenmeliyiz. Çünkü felsefesiz edebiyat olmuyor, matematiksiz edebiyat olmuyor, coğrafyasız ve tarihsiz edebiyat olmuyor. Çok öğrenmeliyiz ki çünkü bizim yeterince hikayemiz var ve hikayelerimiz devam ediyor. Çünkü biz öldürülmeye, yok edilmeye ve sömürülmeye devam ediyoruz. Bizim hikayelerimiz var ama biz bu hikayeleri nasıl öreceğiz ve dünyaya sanatımızı, Kürt sanatının, Kürtlerin sanatının ne kadar güzel olduğunu nasıl duyuracağızı bir kere önce çok çalışmak lazım. Çünkü çok zahmetli bir yol. Eğer bu yola çıkmaya karar vereceklerse evet çok yorulacaklarını bilmeliler. Bazen günde 500-600 sayfa kitap okuduğumu hatırlıyorum. Aynı zamanda editörlük yapıyorum ben. Önüme dosyalar geliyor. Bazıları o kadar muhteşem geliyor ki bazıları da müthiş yetenekli arkadaşlar ama okuma eksikleri olduğunu görüyoruz. Yazmak istiyorsanız arkadaşlar çok okuyacaksınız ve kendinize inanacaksınız. Kendinize inandıktan sonra ve çalıştıktan sonra başaramayacağınız şey yok. Bu arada bir tırnak işareti koymak istiyorum. Bizler yazar, şair, editör gibi lanse, editörü katmıyor içine. Yazar, şair, ressam gibi lanse edilince bize bir etiket verilmek zorunda olduğu için veriliyor. Bazıları işte bizim kendimize bir kimlik seçtiğimizi düşünüyorlar. Öyle değil. Ben hep şunu söylüyorum. Biz geleceğe aktardığımız zaman kendimizi gerçek yazarlar ve şairler olacağız. Ama bize bir isim veriliyor ve kendimizi öyle tanıtıyoruz. Bir doktorun, bir avukatın kendini tanıtması gibi düşünsünler. Çünkü bütün arkadaşlar bu zorluğu yaşıyorlar. Bu anlamda çok eleştiri alıyoruz. Bunları da yani aslında toplum içerisinde karşılaşacakları zorlukları da göze almalılar. Çünkü dijital çağın verdiği bir şey var. Eskiden kişiler sanatçılara çok zor ulaşıyorlardı ve hayranlık besliyorlardı. Ama bizim artık yaşamlarımız göz önünde ve toplumsal bir bombardımana da, eleştiri bombardımana da maruz kalabiliyoruz. Bir kere önce bunu da göze almalılar. Çünkü hepimizin seveni sevmeyeni, ideolojik tabanlarımıza düşman olanları olmayanları var.
Topyekün olarak yaşamda nasıl mücadele etmeyi göze alıyorlarsa yazın dünyasında bunun iki katı göze almak zorunda kalacaklar, bilsinler.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Yeniden tebrik ediyorum Arzela için, öykü kitabın için. Başarılar diliyorum. Yolun açık olsun. Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize de teşekkürlerimi sunuyorum bizleri izledikleri için.
Peki, çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Ben de aynı şekilde bizi izleyen, zaman ayırıp izleyen izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Tabii ki bundan sonra izleyecek olan kişilere de aynı şekilde. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.